Sende ışık var.
Hocam merhabalar, sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ismim Elif Süyük Makaklı, Işık Üniversitesi Mimarlık Bölümünde öğretim üyesiyim. 2013 yılından beri Mimarlık Bölümü kurulduğundan itibaren Işık Üniversitesi'ndeyim.
Hocam kimler mimarlık bölümünü seçmeli? Sizce tercih edecek adayın çizim yeteneği olmalı mı?
Bu aday öğrencilerin bizlere de en sık sorduğu sorulardan bir tanesi. Biliyorsunuz ülkemizde mimarlık bölümü tercihleri fen matematik puan türünden yapılıyor. Dolayısıyla bu puan türüyle tercih yapacak adaylar bölümü seçebiliyor. Yani bir çizim sınavı ya da bir yetenek sınavı söz konusu değil. Bu çok yaygınlaşmış aslında yanlış bir kanı. Bu bölümü kimler seçebilir ya da kimler bu bölümde başarılı olabilir? Tarihine, çevresine duyarlı, bunlar için düşünen, kaygılanan adaylar bence bu bölümde okuyabilir diye düşünüyorum.
Hocam eğitim sistemimiz hakkında bilgi verir misiniz?
Mimarlık eğitimi kendi tanımında da aslında bu söz konusu. Sanat ve bilimin birleşiminden oluşan bir tanımı var. Dolayısıyla ders programımız ve müfredatımız da hem uluslararası standartlar gereği hem de ülkemizin koşullarının gereği olarak kurgulanmış durumda müfredatımız. Sosyal ve fen bilimleri alanlarında çeşitli teorik ve kuramsal derslerimiz söz konusu. Çeşitli yarışmalar, sergiler, sempozyumlar, seminerlerle aslında sadece ders olarak değil, öğrenciyi besleyecek her türlü enformal etkinliği de sağlamaya çalışıyoruz. Bu da bizim güçlü yanlarımızdan biri diyebilirim.
Peki çalışma olanakları nelerdir?
Eğitimi tamamlayan öğrenci mimar unvanıyla mezun oluyor ve oda tescil belgesini aldıktan sonra, odaya başvuru yaptıktan sonra serbest mimarlık yapabilir. Bunun dışında çok geniş bir spektrum içinde farklı alanlarda kendi yetilerine göre çalışabilirler. İnşaat şirketlerinde, kamu kurumlarında, belediyelerde, bakanlıklarda, malzeme ofislerinde geniş bir yelpaze içinde farklı alanlar, imkanlar sunuyor.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.